Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Adalet Namluda 2'nin kaldığımız bölümünden devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Depo baskını, görev 1. Hiç oynamamıştık. Sizlerle birlikte şimdi oynayacağım. Başlayalım. Evet, keskin nişancıyız gördüğünüz gibi. En sevdiğim silah keskin nişancı. Gerçi en sevdiğim silah keskin nişancı silahı olacak. Neyse. Lan boşa gitti. Heh. Boşa gitti. Tamam, 7 tane kaldı. O zaman var. Zaman varsa sıkıntı. 3 tane kaldı. Aa, boşa gitti lan. Şunu aldım. Aa, ölmedi mi lan o? 2 kaldı. Aa, kaldı son 1. Haydi bakalım. Oo, fazladan da aldım. Çok iyi. Görev tamamlandı. Devam. Devam edelim. Görev 2. Hadi başlayalım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet, bu sefer MPT'mizle keseceğiz bunları. Yakında yeni bir silah almayı düşünüyorum. Puanım yeterse. Puan yetecek diye düşünüyorum. Lan orada boşa sıktık ya. Ulan var ya. Şarjör değiştir. Tamam. O bitti. Aldım onu aynen. O daha görev bitmedi. Devam ediyoruz. Aynen 10 tane kalmış.
Oo, canıma bak ya. Canıma bak canıma. 13 kaldı. 6 düşman, can 13. Alırız yani, alacak. Biz hep böyle. Biz böyle çok görev gördük. Öldük lan. Neyse ben bu görevi geçeyim. Geliyorum, siz bekleyin. Evet arkadaşlar, daha demin öldüğüm yerdeyim. Oynadım. Canımı görüyorsunuz. Neredeyse hiç gitmedi. 5 tane düşman kaldı. Onları da alacağım. 2 kaldı lan. Sıkmayın lan. Ne sıkıyor lan bu? Lan ben sıkıyorum, bu kadar can gitmiyor ya. <clears throat> Bunu da aldık. Görev tamamlandı. Görev 3'teyiz. Başlayalım. 6 düşman gözüküyor şu an. Oo, 3 tane kaldı. Bir tane kaldı. Aldım seni de. Ay, ilerliyoruz. Öldük mü? Nasıl ya? Benim canım kaçtı ki? Ben canıma hiç bakmadım ya. Neyse. Evet arkadaşlar, yine kaldığımız yerdeyiz. 6 tane daha düşmanımız kaldı. Canım 75. Canım çok az. Vallahi çok zor ya. Bir like'ınızı alırım. Görev çok zor. Kaldı 2 tane. 2 tane kaldı. Şimdi bir tane kaldı. Nerede lan o? Aa, şurada.
Çok ince. Bak çok ince. Nerede o? Aynen aldım onu da. Görev tamamlandı. Devam. Envantere gideceğim. Bakalım bir şey alabilecek miyiz? 240, 240 keleş mi alsam ya? Okey, ne alsam? Ben birazcık daha paramı biriktireceğim. MPT 76 alacağım. MPT 76 için birazcık daha oynayacağız. Keskin nişancı görevindeyiz. Değil mi lan keskin nişancı? Keskin nişancıydı. Neyse. Ha, az sonra şuradaki adam alacağız. Aynen. O şu niye sıkmıyor lan? Şu var ya bak bak. Bak dikiliyor ya. Sıksana oğlum sen de. Bakıyor ancak. Sıkmıyor. Aynen. Şimdi keskin nişancı olduk. Aa, dakika var. Dakika galiba yetmeyecek gibi ama. Yetecek ya, yetişecek. Yetişecek, yetişecek. Aynen yetişti. Son düşmanımı da son bir 3 saniye kala falan alacağım. Aynen. Kalsın son 3 saniye. Aldım. Fazladan bile aldım hatta. Devam et. Görev tamamlandı. Görev 5'e geçtik.
Kaç tane kaldı? 3 tane kaldı. Son 3. Ya var ya. Boşa sıkıyor yemin ederim ha. Baksana. Öldüremiyordu. Tutturamıyordu. Bak şimdi bunlar bizi öldüremeyecek mi? Baksana. Bug'a bak. Bug oğlum bu bildiğin bu ya. <clears throat> Lan canım ne araya gitti lan? Kim sıkıyor lan? Bu mu sıkıyor? Oğlum sen bittin lan. Var ya. Görev başarısız. Nasıl başarısız oğlum ya? Neyse ben burayı kesiyorum. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim. Video 10 dakika oldu. Kanala abone olup bildirimleri açın, like atmayı unutmayın. Kanala abone oluyorsunuz, bildirimleri açmıyorsunuz bak. Bildirimleri açmazsan abone olmak hiçbir işe